Köpekler size neden saldırır? Şimdi size bahsedeceklerimi yapmayın ki köpekler size saldırmasın. Çünkü bilmeden yapmış olduğunuz çok yanlış var aslında. İlk olarak alan işgali. Köpekler yaşantılarına devam etmesi için ve kendilerini güvende hissetmeleri için her zaman kendilerine bir yer belirlerler. Şu gördüğünüz alanın köpeğin alanı olarak varsayarsak burası köpeğinizin kendi kulübesi de olabilir, sokak köpeğinin mahalle girişi de olabilir. Bir anda girdiğiniz mahallede, girdiğiniz bir sokakta köpekler hemen size havlıyor veya hırlamaya başlıyor. Çünkü sen köpeğin alanına girmiş oluyorsun. Böyle bir durum hissettiğin anda yolunu çevirmenizde fayda var. İkinci olarak da sevgi konusu. Bilmediğiniz köpeğe karşı seveceğim diye bodozlama sevmeyin. Her köpek senin sevgi dilini anlamayabilir. Gerek yok. Gözünüzle sevin, dilinizle sevin. Baktığınız köpek kendisi sırnaştı. O zaman sevebilirsiniz. Üçüncü olarak yaptığınız en büyük hata köpekteki uyarıyı hissetmemeniz. Bu köpekler aslında saldırı öncesi sana 100 kere uyarı veriyor. Bunları sizin anlamanız gerekiyor. Bak köpeğe, köpek kuyruğunu kaldırıyorsa ya da sırtında tüylerini kabartmışsa ve köpek tedirgin bir şekilde sizin yanınıza yaklaşıyorsa saldırı öncesi bir uyarıymış gibi düşünebilirsiniz. Bunları önceden görüp sezmeniz gerekiyor. Daha detaylı bilgi için hesabımı takip etmeyi unutmayın.